Selamlar dostlar, ben Çalışan Maymun. Bu da benim iç monoloğum. Bugün eee sömestrın sonuna geldik ve bir dönem değil, bir hani bir dönem artı sömestr bitirdim. Bu sömestr sürecinde neler yaptım? Bir boyunca yaptım. Bu benim kendi iç monoloğum. Belki bazılarınızın iç sesi benim gibidir. Belki bazılarının durumları bana benziyordur. Ha, sizin gibi bir insan var burada. Ha, bazıları da benden çok çok farklıdır. Baba burada böyle bir insan evladı da var. Hani beni de bir görün be. He? Ne yapıyorum biliyor musunuz? Şu an alkenler bitirmeye çalışıyorum. Organik. Çünkü ben A Y T yapamayan bir insanım. Son girdiğim özdebiri T Y T'si seksen sekiz net ki tüm sene boyunca yaptığım netlerin en kötülerinden bir tanesi. Bir tanesi seksen beş, bir tanesi seksen yedi, bir tanesi seksen sekiz ki son iki tanesi üst üste geldi. Bu seksen sekiz dershane denemem seksen yedi geldi. Yıkıldım. Şeyde öncesi, e, sömestr öncesi. Hani en çok güvendiğim şey benim T Y T'ydi. Sene başı ben şey yaparken, yazdayken full T Y T kastırdım ve T Y T çıkışı ben çıkmış sınavlardan yüz sekiz netlerle çıkıyordum. Hatta bak burada da şey var. Daha dün çözdüğüm tekrardan çıkmış soru denemelerine başladım M S yaklaştığı için. Bunda da yüz dört buçuk net yapmışım. Matematiğim bir tane yanlışım, acayip dikkat hatası. Geri kalan da hani fenim hak ettiğim bir yanlış. Türkçem dikkat hatası üç tane var. Geri kalanları hak ettiğim, net bir şekilde bunu kendime söylüyorum. Ha, daha iyi olabilir miydi? Olabilirdi. Kendim çözdüğüm için daha yüksek geliyor. Yüksek ihtimal ben bunu herhangi bir kurumda çözsem doksan iki doksan beş falan gelirdi. Bunda da açık bir şekilde söylüyorum. Kendi çözmek çok daha rahat oluyor bir insan için. Bilmiyorum ama stres mi olmuyor, şey mi olmuyor ya da çok mu rahat davranıyorum? Baba bu T Y T'nin sonucu olarak dedim ki benim bir iç monoloğa ihtiyacım var, şeye ihtiyacım var. Bu iki hafta boyunca çalıştım. Bir haftası dershaneye gitti. Dershanede konular görüyor, şey yaptık. Onlarla çalıştım. Kendim bir yere kadar çalıştım. Sonra bu bir hafta boyunca kendim çalıştım. Bu bir hafta boyunca ne yaptım? Benim T Y T fenim berbat geliyordu her zaman. Hatta burada belki yazmışımdır. Nerede? T Y T fen kısmında. Bakın. Burada şeyi toplamış halim benim. Ee, biyolojiyi toplamış halim. Bir yanlış burada var. Bir yanlış burada var. İki yanlış ediyor. Deyim. Yani iki yanlış çıkarıyorum ya. Dört doğru, iki yanlış. O dönem. Buraya geliyorum. Fiziğim kötü. Buraya kaç yazmışım? on bir doğru, dokuz yanlış fen. Bu benim için çok kötü bir şey. Burada matematiğime ben çok güveniyordum. Son iki ayda benim yaptığım matematik netleri otuz altı, otuz dört, otuz iki, otuz dört, otuz üç, sonrasında çakıldım. yirmi sekiz, yirmi yedi. Nedenini bilmiyorum. Hani tepeyi gördüm, sonrasında düşmeye başladım. Belki rehavete kapıldım. Yani bu benim sorunum. Ha ama burada ne yaptım? İyi bir şey çıkarttım. Sosyal çıkarttım sanırım. Hatırlıyor muyum? Yok. Bunda da iyi çıkarttım. on altı doğru, dört yanlış yaptım. Şimdi hatırladım. Bak burada da yedi yanlış, altı boş. yirmi yedi doğru yapmışım. yedi yanlışım çıkmış. yirmi beş şey falan. Ay bu, bu, bu berbat bir şeymiş. Ben yanlış hatırlıyorum. seksen sekiz olmasına rağmen mat-, bu matematikti. Herhalde benim burada Türkçem iyi geçmişti. İşte bak anlıyorsunuz mu aga? Ben otuz altı netlerden buralara düşünce kendimi acayip kötü hissettim.
A Y T deseniz arkadaşlar ben bu özdebirde belki sonucunu bilenler vardır. Ben T Y T'de yirmi dört bininciyim. Sayısalda on sekiz bininciyim ki A Y T'm kötü bu arada. T Y T'm topladı beni. T Y T'm kötü olmasına rağmen. Demek ki herkes A Y T'yi kötü yapıyor. Çünkü bu A Y T'm benim. Bu da daha öncekilerde anlattıklarımdan bir şey. Bunu tekrardan anlatacağım. Ee, sanırım otuz sekiz net yaptım. kırk net bile yapamadım yani. Fenim on bir doğru on altı yanlış. Matematiğim iyiydi. Fenden kaybettim. Fenim hani azıcık şey olsa kırk soruda mesela yirmi beş net çıkarsam elli netlerdeydim. Bir anda beni otuz sekize çekti. Berbat bir hale getirdi. Ha bu arada ben sözelde bin altı yüzüncüyüm arkadaşlar. Eşit ağırlık on dört binincisiyim. Türkçe ve şeyi çok rahat çözdüm. Burada bir önceki soruda anlatmıştım ama bir daha anlat-, bir dakika önceki soru ne? Bir önceki çekme şansımda anlatmıştım ama bir daha anlatmayacağım. Ee, sözeli çok basitti biraz. Yani sözel sadece tarih çözdüm, tamam mı? Bu ilk şeyin. Sadece tarih kısmı ve coğrafya kısmını çözdüm. Türkçe kısmının. Sosyal kısmını da sadece tarihini ve e, Türkçesinin bir kısmını. Türkçeden de dört soru çözdüm. Yok. altı soru çözdüm. dört doğru iki yanlış. Öyle düşünün. Ben öyle sözelde. Kimse sözel çözmüyor herhalde. Son olarak dedim ki benim denemelere başlamam lazım. Son denemelerim, e, kendim yaptığım için doksan yedi, doksan sekiz. Geçen seneki T Y T cidden çok kolaymış. Ben şey yapmasam, geometriye hani ben bunu kafadan aslında yir-, son yirmi dakikada bitirdim. Son yirmi dakika kalan da fen bitmiş, sosyal bitmiş, Türkçe bitmiş. Matematikte kalan ben şey yeri, e, aslında benim beş boşum vardı. Son yirmi dakika beş boşla uğraştım. iki tanesini yapabildim, iki doğru yaptım. Keşke bir tane yaptığım soruları kontrol edince onu baksaymışım, doğru yapsaymışım. Ha, olsun, sağlık olsun. üç boşum var. iki tanesi geometriden, bir tanesi de şey on bire bölünme sorusu. Belki bilenleriniz vardır aga, ben maymun muyum? Hani bilen bir insan, belki bunu paylaşırım. Bilen bir insan denk gelir ve anlatır bana. Aga sen maymunsun, bak şunu yapamamışsın diye. Bak şu soru aga. Burada diyor ki o bir tanesi on bire bölünce bir tanesi on ikiye. Aga yazdım. Dedim ki artı eksi artı yaparsam bu gitti. Bu gitti. Bu sıfır olmayacak. O zaman buraya artı eksi artı yapacağım. Artı eksi artı. E ulan. Bir dakika lan, ben ne yapmışım? Ha evet. Burada iki B eşittir A ise aga, o zaman buradan üç B'nin bir cevabı gelmesi lazım. Burada üçün katı olması lazımdı. Ben mi yanlışım yoksa? iki B evet. iki B bir tane A'ya eşit. Sonra bu on ikiye bölünüyor dedim ama burada hiçbiri tutmuyor. Çünkü üç B'lik bir alan olması lazım. Direkt boş bıraktım. Kafadan çünkü yapamıyorum, ben bir geri zekalıyım dedim. Ama matematiğim bir kadar güzeldi. Fenimi çok topladım. Son dönemde bu feni toplamak için yaptığım şey ise şu oldu. Bunu da fırlatıyorum. Aga. Fen denemesi çözmedim. Direkt branş çözdüm. Ama nasıl çözdüm? Benim bir haftam olduğu için e, dershaneden dolayı kalan o bir haftalık kısımda sekiz gün ediyor bu arada şey olarak. Bugün cumartesi. Yarın pazar var işte. Neredeyse sonuna geldim sömestrın. Ee, sekiz gün boyunca komple şeylerin sonuna gelmeye çalıştım. Ne? Mesela açtım bu kimyayı, tamam mı? Dedim ki o bu. Tek tek kamera gitti.
Evet, bu kameraya odaklamak da çok sıkıntı ya. Video çekmeyi bilmiyor ya insan. Mesela burada bir yanlışım var, şeyim var. Her gün iki deneme çözdüm. Hepsinden ama. Ha, bazı günler feni atladım. Başlarda kötü gitmişim. Burada kamera patates oldu. Çok kadar çok hızlı geçmeye alışık değil herhalde. Tamam, ben de video çekmeyi bilmiyorum. Bazı günler fulllemişim. Bir bakmışım iki yanlış çıkarmışım fullün ardından. İki yanlış. Yanlışlarıma bakayım lan, dur ne yanlış. Mesela şu yanlış. Dönüp bir de şunu yanlış yapmışım. Saçma bir şekilde. Of of. Aga altı doğru yanlış falan. Toplamak için yaptığım şeyler şunlardı. Benim biyolojim iyiydi bir yere kadar. dört doğru iki yanlış geliyordu ona. İyi dediğim şeye bak. <laughs> üç yetmiş beş. üç buçuk net. O bile kötü yani. Siz düşünün iyi dediğim şeyin. Aga on bir doğru dokuz yanlış fen. Oradan on dokuza getirdim işte. Onun için de full her gün bunlardan çözdüm. İkişerli. Biyolojim bir yere kadar topladım. Biyoloji T Y T benim kafada bitti. A Y T kaldı. A Y T'de de sistemler kaldı. Geri kalan ekoloji şeydir tekledim. Aga fizik. Fizikten nefret ediyorum. Yani bir önceki videomda da söylemiştim. Şeyden, <laughs> yayınlamadım bir denemelerimden bir tanesinde. Niye söylüyorsam. Aga fiziği sevmiyorum ya. Fiziği başaramıyorum. Hani T Y T'sini bir yere kadar başarıyorum da. Baba ben nerede? Dur bulmam lazım ama bir denememde, okuldaki denememde sıfır doğru altı yanlış yaptım ben. Bakın bu özel olarak bir boş bırakmışım, altı yanlış. Bu şey olabilir. altı doğru bir boş iyidir ya mesela. Ben sıfır doğru altı yanlış bir boş yapmışım. Bunu benim bilerek yapmam lazım. Ama ben bir gerizekalı olduğum için bilmeden yapıyorum. Veya ne bileyim son çıkan işte o gösterdiğim A Y T'de, Özdemir'in A Y T'sinde üç doğru yedi yanlışım var. dört doğru altı yanlışım var. Hangisi bir hatırlamıyorum. Ya onun için ne yaptım derseniz gittim elektrik çalıştım. İnanır mısın? Hiçbir şey yapmadım. Bak sadece çalıştım. Bir haftam vardı gittim. Çembersel çalıştım. Döndüm bir de elektrik çalıştım. Ha, Metan ne? Ha, ismi Metan bu arada. Tanışalım. <laughs> Oy oy. Çalışkan maymun Metan. Aga. Konuşamadım lan. Çembersel çalıştım. Basit harmoniyi unuttum mesela. Kepler. Kepleri biliyorum. Kepleri her zaman yapıyorum. Çembersel çalıştım. Çembersel de açısal momentuma kadar geldim. Onu bitireceğim bu yüksek ihtimal şeyin sonuna kadar. Elektriği alternatif akımı kadar bitirdim. Alternatif akımı bitireceğim oradan. Manyetik alanda şeydi. Abi üf, kimya organik bitirmeye çalışıyorum. Normalde kimyayı sevmiyordum. Ben fene karşı ön yargılıydım ama Kasım ayı geldiğinde şu organik kimya giriş konusu var ya, biz onu ancak Kasım'da işliyorduk. Oraya geldiğimizde ben şunu dedim. Abo bu konu çok kolay. Ben bundan çözmek istiyorum dedim. Şurada da bir tane kaynak var ya mesela. Karekök'ün. Bundan işte organikten. E, organik ne? Orbital. Orbitalden, bundan, benim dershane kaynağından hepsinden ben çatır çatır şey çözüyorum. Organiğe giriş çözüyorum. Bu dedim müthiş bir şeymiş. Sonra dedim ki hadi organiğe de çalışalım. Organik zorladı. <laughs> Yalan yok ama organik de kolay. Anlamamıştım. Şu an kendim bir daha çalıştığımda anlayabiliyorum.
Ha, sene başı konularında biraz sıkıntım var. Geçen seneki on bir konularında sıkıntım var. Toplayacağız mı? Toplayacağız. Hedefi ne? Hedefi yüz ile yüz beş net arası T Y T yapıp, ki bu geniş tutuyorum bak, ben stoacı bir insanım. Hani hayatta da karşıma gelen en kötü ihtimale karşı konuşuyorum. doksan ile yüz beş net arası yapmam lazım. doksan net yaparsam bu benim sıçtığımın kanıtıdır. Hani eğer ben şu an şey istiyorum, on dokuz Mayıs bilgisayar istiyorum. Bu da elli bin ile kırk bin arası bir şey yapmam gerektiği anlamına geliyor. Çünkü bilgisayar mühendisi her sene kendini arttırıyor. Baba bunun, bunun için yapacaksam doksan net T Y T yaparsam benim altmış beş net A Y T yapmam lazım. Eğer yüz beş net T Y T yaparsam bu niye burayı şey yapmıyor, netlemiyor ya. Ben mi yazamıyorum herhalde. Daha açık bir şey getireyim dur ya. Hop. Ah, eğer doksan yaparsam altmış beş yapmam gerekecek. yüz beş yaparsam beni altmış da kurtaracak. Ya da elli beş falan da. Bu yüzden ne yapmam lazım? Benim A Y T, A Y T'si iyi olan bir insan değilim. Benim bu yola gitmem gerekiyor. Kendime göre şey yaptığımda. Ha, her şey olabilir. Bu yüzden buna göre de çalışıyorum aynı zamanda. Yapmam gereken netler şu şekilde. Benim matematikte otuz beş. Geri kalanında on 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 falan, yani ortalaması bu, tamam mı? Bu şey olarak kaynayabilir. Mesela bu on iki, bu on bir, bu dokuz falan olarak kaynayabilir. Bu otuz dörde düşebilir. Bu kaynayabilir. Ah, bunu yapmak için çok geç kalmış olabilirim. Yani birçok insan sene başından bunların şeylerini yaptı ama sanırım geç kaldım.